Arkadaşlar merhaba. Bugün size tavuk dünyasında satılan köri soslu tavuk, makarna ve salatadan oluşan menüyü yapacağım. Bu tarifi izledikten sonra eminim evinizde çok rahat bir şekilde hazırlayıp afiyetle yiyeceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Her zaman olduğu gibi öncelikli olarak malzemelerimizin nasıl doğranacağını göstereyim. Bakın tavukları bu şekilde kare kare şeklinde doğrayın, hazırlayın. Diğer malzemeleri de gördüğünüz şekilde doğrayıp hazırlayalım. Doğrama işlemini bitirelim. Mantarımızı gördüğünüz gibi ince ince kesin, kolay pişsin. Yani bir mantarı dört beşe bölüyorsunuz. Sarımsaklarımızı çok ince doğrayalım. Onları da bir kabın içine alalım. Arpacık soğanları doğramadan bütün kullanacağız. Sebzeleri doğradığımız gibi yemeği yapmaya başlayabiliriz. Evet, malzemelerimiz bunlar. Öncelikli olarak dört su bardağı suyu bir tencereye ölçerek ekleyin. Kaynatın. Kaynayınca bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı zerdeçal ekleyin. Hafif biraz yağ ilave edin. Kapağını kapatın. üç dört dakika daha kaynatın böyle bir baharatla. Kaynadıktan sonra bir paket makarna ilave edin. Tabii kendinize göre, yani kaç kişilik yapacaksanız ona göre makarna ilave edebilirsiniz. Yarım paket de olabilir. Ona göre suyu az koyarsınız. Ama bir paket yapacaksanız dört su bardağı olsun. E, kapağını kapatın. Orta ateşte yavaş yavaş pişirin böyle. Hafif hafif arada bir karıştırın. Şimdi ben bu makarnayı ile tavuğu aynı esnada çıkarıyorum. Yani beraber başlamanız lazım. Su ısınırken işte yağ koyup tavuğu kızartmanız lazım. Su ısındığı zaman zerdeçal ve tuzunu eklediğiniz zaman işte diğer tavuk soteyle ilgilenmeniz lazım. En son çıktığı zaman zaten tavuk soteyle beraber çıkıyor ve beraber aynı tabağa koyuyoruz. Bu şekilde hem ikisi de sıcak sıcak oluyor ve daha güzel oluyor. Bilginiz olsun. Ben görüntüler karışmasın diye bunu detaylı bir şekilde gösteriyorum. Dediğim gibi ikisini aynı esnada başlayacaksınız. Bakın bir tatlı kaşığı kekik ilave ettim. Yarım tatlı kaşığı köri, bir de yarım paket krema ilave ediyorum. Yarım yarım paketi de ben tavuğun üstüne ilave edeceğim. Bunu biraz karıştırın bir iki dakika.
Hafif karıştırdıktan sonra ocaktan alabilirsiniz. Şimdi ben size tavuk soteyi göstereceğim. Normalde zaten hazırladım ama burada görüntüler karışmasın diye ben ayrı yerde tutuyorum. Göstereyim, beraber birleştireceğiz. Öncelikle tavaya biraz sıvı yağ ekleyelim. Toplamda altı yedi kişilik bir tavuk ve mantar var. Ben iki tavada yapacağım bunları. Yarıya bölüp ayrı ayrı tavalarda yapacağım. Eğer ki siz zaten üçer kişilik yapacaksanız bu malzemenin yarısını doğrayıp o şekilde yapacaksınız. Önce arpacık soğanları, daha sonra tavukları ilave edip kavurmaya başlayın. Arpacık soğanlardan sonra tavukları koyup bir güzel kızartın. Yani her tarafı çok iyi kızaracak böyle gördüğünüz gibi. Sonra mantarı ilave edin. Ee, soğan tavuğa güzel bir tat katıyor. Yani soğan koymayabilirsiniz ama soğan koymadığınız zaman tavuk e, tatsız oluyor, bilginiz olsun. Ben arpacık soğanı onun için koydum. Mantar pişmeye yakın biberleri ilave edin. Biberlerle beraber biraz kavurun. Sarımsağı ilave edin. Bakın bu şekil. Bir tatlı kaşığı köri ilave edin. Ve ardından yarım paket kremayı ilave edin. Hafif karabiber ekleyebilirsiniz. Kekik ilave edebilirsiniz. Karabiber, kekik çok yakışıyor köri soslu kremalı tavuğa. Bakın dört beş dakika bu şekilde kremayla karıştırdıktan sonra hemen servis yapabilirsiniz. Evde bulunan yeşilliklerden bir salata yapabilirsiniz. Yanına e, az önce hazırladığımız makarnayı ekleyin. E, köri soslu kremalı tavuğumuzu da ekledikten sonra servis yapın böyle aynı tabakta. E, görüyorsunuz son derece güzel ve şık bir yemeğimiz oldu. E, tabii bu lezzeti e, eminim çok beğeneceksiniz ve evde sürekli yapacaksınız. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifimde görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.